Tadam!
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye! Yeah! <laughs> Tadam! Hello hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Arkadaşlar bugün e, Santana'nın annesinin evindeyim ve tabii ki madem buradan bir vlog çekeyim, neler yapıyoruz sizinle böyle paylaşmak istedim. Tatlı çocuklarla birlikteyim. Onlar kendilerini tanıtacaklar. Ben Nalia. Sen?
Ben Ligen.
Aha. Peki sen?
Ben Kayani.
Evet, işte biraz böyle Türkçe kelimeleri öğrettim. Şimdi hadi bakalım yemek yapacağız sanki. Onlar da yardımcı olacak. Hadi bakalım. <laughs>
Merhaba, ben Kayani. Merhaba, ben Ligen.
Yay! <laughs> Ben Nalia. Tamam mı?
Tamam.
Yeah! Hadi gidelim, gidelim. <laughs>
Merhaba, bu avokado.
Evet. İşte avokado ağacı. İşte burada bir tane var. Burada bir tane daha var. Mariana teyze orada ee, nyangana çıkarıyor arkadaşlar. Biliyor muydunuz buradan ee, şey çıkıyor. Neydi ya? Unuttum. Fasulye çıkıyor bu bitkiden. Şimdi tabii ki yemeğimiz için oradan e, fasulye bitkiden şey ağaçları, pardon yaprakları çıkarıyor yemek için. İşte normal olarak böyle fasulye çıkıyor. Böyle yeşil fasulye. Ligen bu getirdi arkadaşlar. Ee, neydi? Fıstık ezeceğiz ve bunu lazım. <laughs> Ligen, você é muito forte. Tens força, né?
Sim.
Ok, pode trazer. İşte biz bunu kullanacağız. İşte Ligen <laughs> başka bir alet getirdi. Şey için e, fistik ezeceğiz ya burada arkadaşlar. O yüzden bu aleti getirdi.
Bu Hindistan cevizi lazım ama ilk önce bunu kırmam gerekiyor arkadaşlar. Bu aleti kullanacağım. Böyle. Oh, ama tabii ki arada su bazen yerde düşebilir. İşte bakar mısınız arkadaşlar, Hindistan cevizi um, suyu budur. İnanılmaz sağlıklıdır. Gostaram de tomar água de coco? Hmm. Que tal? Gostou? Faz assim, çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Evet, dediği gibi inanılmaz lezzetlidir. Şimdi bakar mısınız nasıl oldu? Hindistan cevizi böyle oldu. Artık biz bunu rendeleyeceğiz. Rendelemek için arkadaşlar bu kullanacağız. Bunu ilk önce güzelce temizleyeceğim. Ondan sonra Hindistan cevizi rendeleyeceğim. Mariana, ela vai ter que fazer. Türkçesi nedir bilmiyorum. Türkiye'de böyle bir aleti görmediğim için tabii ki ismini bilmiyorum.
Pode vou pilar aqui.
Ama hani bunu kullanıyoruz ee, Hindistan cevizi rendelemek için arkadaşlar. Biraz hızlı yapmaya çalışacağız çünkü hava kararıyor. O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışacağız.
Okay.
Fazer um zoom.
Hey, a karinha byi ta byi ta famba hi ku só pode ni boya ni balde.
Você tenta pilar um pouco.
İşte bu
Mm.
Você tenta pilar um pouco.
arkadaşlar.
Nada, ni ta boya na ni nhwanyana.
Vai com a avó, cara. Aonde? Não sei o que ela tá aí. É, quer ficar, quer ficar a fazer um porque eu tenho trabalho aqui. Ir assistir cricket, cricket. Cuidar de Nick, pilar essa aqui.
Evet. Buradaki Hindistan cevizi yıkadım. Artık rendeme, rendelemeye başlayabilirim.
Google. Google.
<laughs>
E já eu numa boa pilar.
Arkadaşlar böyle rendelenir. Bakar mısınız? Aslında çok kolay. Ben bu iş çocuktan beri yapıyorum. Böyle yaş altı, yedi, sekiz ev işleriyle yardımcı olmaya başlıyoruz ve ben çocukken bu işi yapıyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hindistan cevizi rendeledim. İşte burada.
Tá.
İşte artık buradan böyle e, güzel bir su çıkarmamız gerekiyor.
Tá.
Ben size göstereceğim nasıl çıkaracağız. <laughs> Nyangana sebzemiz böyle oldu. Hazır. Böyle kestik. Küçük küçük <laughs> doğradık. Böyle oldu.
Bu ocak kullanacağız.
Cuidado.
Gördüğünüz gibi.
Esse, isso aqui tá acendido.
Şimdi ateş yapma zamanı.
Põe lá que eu não acender.
Quando ele é essa casa, Jô?
Zé pra partir coco tá ali em cima ali.
Olha, em cima disso aqui. Não, não é avó.
Então, burada arkadaşlar kömür ateşi kullanacağız. Evet. İşte bu. Kayani, tens quantos anos?
Sete.
Yer fıstığı eziyoruz şimdi. Böyle bir toz hale gelmesi gerekiyor. Hani un gibi olacak ve tabii ki şimdi biz eziyoruz. İki kişi ezeceğiz daha böyle hızlı olsun diye. Böyle yapılır. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, Hindistan cevizi sütü çıkarıyoruz. İşte böyle çıkarılır arkadaşlar.
Aqui. O quê? De cortar.
İşte bu.
Ah, De cortar, né, berbequim. Ah,
Ayrıca biz süzgeç kullanıyoruz. Gördüğünüz bu <laughs> süzgeç kullanıyoruz.
Casa disso, temos que tentar dar continuidade. Sofre livre.
Arkadaşlar şimdi burada şey koyduk. E, yer fıstığı da koyduk.
Cuidado. Então põe na direção do bloco mesmo. Yeah.
Onu da biraz böyle süzgeçten geçireceğiz. Gördüğünüz gibi.
Vai te lixar. Vai, vai a merda. Tá vendo?
İşte bu.
Fone de coco. E aí chama atrás, depende de cada um, sabe? Você pode aplicar um canto bebê, eu aplicar não bebê. Eu só por óleo de coco, aquele óleo de coco ali.
Fácil, ne?
Sim.
Okay. İşte bu arkadaşlar. Nyangana tencereye atıyoruz ve artık pişirmeye başlayabiliriz. İşte gördüğünüz gibi ateş oldu burada.
Ah,
Şöyle koyduk. <laughs> Peki bu ne? Yani gerçekten bu ifadeleri hiç bilmiyorum. Ee, buradan şima ya da fufu hazırlamak için böyle temizliyorum. Buradan şima ezmemiz gerekiyor arkadaşlar.
De manhã.
Ayrıca bunu da lazım. Gördüğünüz gibi şöyle yapmak için bunu da kullanacağız.
Você não manhã? Será liga para minha madrinha. Hum? Sim, uma encomenda da Beira, para nem sei se a gaja depois foi despachar.
Şöyle. Şöyle.
Burada beyaz misir var. Hani bu beyaz misir suda böyle yirmi dört saat bekledik. Artık bunu ezeceğiz ve ezdikten sonra artık şima ya da fufu hazırlayabiliriz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi artık burada Hindistan cevizi, sütü ve yer fistik var.
Manda que ngombe da beira. Hum?
Yer fistiği var. Döküyorum.
E Hum.
Şöyle.
Hum.
İşte bu. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Böyle kaynayacak, kaynayacak. Oh, baya baya kaynaması gerekiyor.
Já perdeu! Já perdeu!
İşte burada şima için su koydum tencerede.
Oh.
Bazen diyorsunuz ki Nali aslında böyle demir tencere kullanmamalısınız.
Tem papagaio?
Um, zararlı diyorsunuz.
Ah, doida.
Ama fakat evde bir tek bu var. O yüzden burada bunu kullanacağız. Belki ilerleyen zamanlarda değiştiririz ama değiştiririz.
Cheira.
Ama şimdilik bu tarz tencere var.
Gregar? Não estou a dizer grande, estou cigareta.
İşte kapatıyorum kaynasın diye iyice.
Por tamanho.
Böyle gördüğünüz gibi.
Hum. Feliz tá boa resposta lá, eu vou botar falando com a mamãe. Tá
Nyangana kaynamaya başlamadı daha. Kaynaması lazım.
Cheira mais.
Şöyle.
Não de cabeça, sabe ficar de pensar. Ih, ué. Pensar dois segundos.
Ve şimdi biz su, pardon tuz dökeceğiz. Gördüğünüz gibi.
Esse aqui, também.
İşte tuz koyuyoruz.
Meu penteado tá empatar.
Ve kaynaması için böyle kapatıyoruz.
Que
Kaynasın iyice.
Eu não gostei.
İşte arkadaşlar böyle hazırlıyor. Konstansiya Hanım yardımcı oluyor. Bakayım. Evet, kaynıyor artık. Gördüğünüz gibi.
Hum.
Artık hazırlayabiliriz. İşte.
Agora, três, demônio.
E não sei se ainda tem coelho, mas tem. Mamãe, tem um coelhinho.
İşte bu.
Uhum. Os coelhinhos fugiram todos.
Hum. Porque não me dá, eu me dá um.
Quem que é essa de bambu?
Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş kaynaması lazım.
E deixa você me diz quando não quer. Namorando.
Böyle.
Hum,
Isima yeje ushe inyikwa babula maya.
Vamos
Eh.
trinta e cinco, quarenta e cinco, não sei o quê. Então, irmã de Linda, aquela, ia levar lá, tipo, fazer aquela cena e estava com aquela cena de aborto também estava inglês.
İşte yemeğimiz böyle oldu.
Oi, Sandra.
Então ele disse que eu deve fazer pessoalmente.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava baya baya kararmaya başladı. Ama biz hala yemekteyiz. Böyle daha sert bir kıvamına ulaşması için ekstra mısır ekliyoruz. Böyle. Arkadaşlar kötü ışıktan dolayı özür dilerim. Ee, telefon işi <laughs> kullanıyorum şu anda.
Liga!
Çünkü hava baya baya karardı. İşte şima gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Que tal? Está pronta?
Sim.
Okey, gördüğünüz gibi. İşte hazır. Artık böyle ışık kurmaya çalışıyoruz burada.
Mole.
Böyle işimiz olsun bari çünkü karanlık. <laughs> O yüzden burada böyle bir sistem kuruyorlar şimdi.
Eh, Mariana.
Bakalım işe yarayacak mı? Yatırmış luz. Evet. Artık işimiz var arkadaşlar.
Eh.
Şimdi yaptığımız yemekleri güzelce gösterebiliriz size.
Eh, cuidado de esticar. Aí.
Okey, tabii. İşte bakar mısınız? Que tal, tia Mariana? Como é que está o prato?
Já está.
Já está pronto. İşte yemeğimiz hazır. Tuz bakalım. Que tal o sal?
Tá.
Tá no ponto.
Uhum.
İşte.
Estamos tentando anhala.
Apetanganyala.
Hum.
Ingapeta xoxo.
Ah, ingueu.
Uhum.
Inga upalo kuitsemele lentami fino intamu.
Oh, dzimbitswana.
Biz burada böyle soğan eklemeyi unutmuştuk. Şimdi ekleyeceğiz. Umarım böyle geç kalmamıştık. Böyle soğan eklememiz lazım burada. İşte yemeğimiz böyle kaldı arkadaşlar. Bakar mısınız? Nasıl? Anastasia teyze soğan kesiyor. O kadar mutluyum ki arkadaşlar şu anda elektrik var diye. Güzel böyle e, gösterebilirim size. Çok az ekleyeceğiz. Çeyreğe tanınana.
Hum, tá bom.
Hmm.
Nova.
Mariana teyze yardımcı oluyor.
Vale, Mariana, sim.
İşte bu.
Isso já só para
Evet, şimdi yemeğimizi bakacağız nasıl oldu diye.
İşte burada ise Nyangana. Aa, işte bu. Tabii ki Mariana.
Vou provar ué.
Eh, Mariana, já disse zako já.
Gosto
Mariana teyzem deneyecek.
Falta a média.
<laughs> Hadi bakalım. Narsa da orada. Kol. İşte. <laughs> Hmm. Que tal?
Anima.
Tá boa.
Sim, sim.
Eu não sabia.
Yemeğimiz budur. E, videonun sonuna geldik. E, şimdi saat kaç göstereyim size bakayım.
Qual finale qual?
Şu anda saat yedi on beş, yani yedi çeyrek mi?
Finale.
Evet, yedi çeyrek geçiyor. yedi on beş ve artık eve dönmem lazım. Neden? Çünkü burada Mozambik'te artık e, koronadan dolayı e, saat dokuzdan sonra dışarıda böyle akşam dokuzdan sonra herkes evinde olması gerekiyor.
Hum, e me matrekashi kweli. Utabuya ikudzika siku dzakona nani chilini.
Hani sokağa çıkma yasağı var o saatten sonra.
Hum.
O yüzden hemen eve gitmem lazım.
Ah,
Bu video umarım beğenmişsinizdir. Bol bol like atmayı unutmayın. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
ah,
Adios. <laughs>
ok.